Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda, yeni bir hafta sonunda kanalıma tekrardan tekrardan ve hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bu videomuzda yeni gelen PowerMax'ın ürünleri var. Sizlere onları göstereceğim. Hem bir genel durumlarınıza, üretimhanemizin de genel bir durumuna bakalım. Ondan sonra videomuza devam ederiz arkadaşlar. Evet. Şöyle yavaştan göstereyim. PowerMax'ın yeni setini aldım. Arkadaşlar şu set 1000 lira. Onu da göstereyim. Bitmişti çünkü. Şurada. Bakın kalmamıştı. Bakım setim falan eksikti arkadaşlar. Yeniden bakım seti aldım. Ayrıca PowerMax'ın çıkarmış olduğu vitamin ve protein var. Onun hakkında da bir bilgi videosu size çekeceğim. Ama sadece bu videomuzda yeni aldığım ürünlerimi sizlere göstermek istiyorum. Bu PowerMax'ın yeni çıkarmış olduğu Hervit arkadaşlar, bu ne işe yarıyor derseniz, bu Gervit, biliyorsun Röhles'in üretmiş olduğu Gervit var arkadaşlar. Onunla içerikleri birebir multivitamin diyelim. Bütçesi yetmeyenler için 120 lira herhalde. Tam bilmiyorum, ona bakacağım. Onun gibi bir rakam olması lazım. Evet, bir de protein. Protein tozu. Yani protein tozunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Bir sporcu arkadaşlarınız varsa, spor salonuna giden, proteini kullananınız varsa onunla aynı içeriktedir. Yani arkadaşlar kuşlarınızın iskelet yapısı, kas yapısı vesaire gibi gelişimlerinde büyük rol alır arkadaşlar. Poşetimizi aşağıya atalım. Evet, benim bakım setim şöyle göstereceğim yakından. Bakım setimde en önemli olan probiyotik ve oil mix arkadaşlar. Bunlar mutlaka olmalı. Elektrolit arkadaşlar. Ondan sonra E100. Elektrolit ve E100'ü bilmeniz hala var mı bilmiyorum. Onun da multivitamin ACK şöyle B kompleks biotin. Ben setimi bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Potasyum, kalsiyum arkadaşlar. Bunu da istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Şu set arkadaşlar yanılmıyorsam 590 mı 520 lira mı? O rakam gibi bir şey arkadaşlar.
Hemen hemen aynı. Fakat ben şu sete 500 lira verdiğim gibi şu ürünlere de almış bulunuyorum. Powermax Behzat abimizin yeni çıkarttığı iki tane ürün var. Birisi Gervit, bir tanesi de protein. Bunların hakkında da ne işe yaradığında da sizlere detaylı bir video çekerim. Mesela Hervit hakkında, protein tozu hakkında detaylı anlatımlı ve görsellik olarak bir video sizlere çekip atabilirim isterseniz. Bunu da videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ayrıca bunları aldıktan sonra arkadaşlar 500-700 gibi, yani 700-800 lira gibi bir rakam yapıyor şurası. Ayrıca de 5 kiloda klasik mama almıştım. Şöyle aşağıya dizdim onu da, bakın şurada görebilirsiniz. Yani ben Powermax ürünlerini severek kullanıyorum. Ve birçok kez faydasını gördüm. Kuşlarımda işte ölüm olasılığını düşürdüm. İşte bakım, parlaklık vesaire gibi. Ben hobici olduğum için arkadaşlar, ticari amaçlı yapmadığım için zevkime göre kendim yapıyorum. Kimse şey yapmasın arkadaşlar, kızmasın. Behzat abimize de teşekkür ediyorum tabii ki de. Pendik'ten, ben İstanbul Pendik'ten Ferhat kardeşimden ürünlerimi alıyorum. Evet, şimdi de bir kuşlarımızın genel durumlarına bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu seti yeni aldım. Yeni geldi daha. Sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle de bir kuşlarımızın genel durumuna bir bakalım. Size göstereyim. Şöyle yuvalıktan çıkan bir yavrumuz var. Burada. Yani diğerlerinin hepsinde yumurta olduğu için sizlere pek nazardan dolayı videolarda göstermek istemiyorum. Yavrularımız var, dişilerimiz var, erkeklerimiz var. Burada erkeklerimiz var arkadaşlar. Kuş isteyene kuşumuz vardır. Burada dişilerimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada da yavru yeme düşmüş kuşlarımız var. Dişili erkekli ayıracağım zaman gelmiş arkadaşlar. Şovlarım var yukarıda. Onları falan ayırabilirim.
Ve arkadaşlar kahverengi kuş olur mu Japones derseniz, evet, kahverengi muhabbet kuşu ürettim. Var. Yuvalıktan çıkana kadar bekleyin. Onun da size detaylı videosunu atarım, gösteririm. Yani bildiğiniz kahverengi arkadaşlar. Mutasyon takımımdan geldi. Şu baboşumuzdan, mutasyon takımımızdan geldi. Bir kahverengi kuşumuz var. Kahverengi japonesimiz var inşallah. Sizlere onu da göstereceğim. Nasip olursa. Evet, ondan sonrasını arkadaşlar şöyle sağa doğru dönüyoruz. Şovlarımız var. Buraya bir takım eşlemiştim albino. Albinolarımız eş tutmuş arkadaşlar. Dişimiz kırmızı göz. Beyazımız DF arkadaşlar, siyah göz. Bunlar eş tuttu arkadaşlar, bakın. Yani dişinin çöktüğünü ve erkeğin de eş tuttuğunu gördüm. İşte genel durumumuz bu şekilde. Gayet güzel. Sağlıklı bir üretimhanemiz var. İlaçlamalarımızı yapıyoruz. Çok şükür her şeyimizi dört dörtlük yapmaya devam ediyoruz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Zaten genelde videolarımızın altına pek yorum gelmediği için ben de bir şey diyemiyorum tabii ki arkadaşlar. Yem aldım arkadaşlar. Çam cipsi aldım. Hemen hemen bir 1000 liralık da yem aldım arkadaşlar. Çuvalla. Yani 4 çuval aldım. 4 çuval da çam cipsi aldım arkadaşlar. 1000 liraya falan geldi. Yani kaliteli üretim, kaliteli malzeme kullandığım için kaliteli yemim de kaliteli oluyor tabii ki her zamanki gibi. Görüyorsunuz kuşlarımızın canlılığını, yani nasıl bir ortamda nasıl bir şekilde üretildiğini. Yani kalite burada arkadaşlar, işin aslı. Sizler daha iyi bilirsiniz tabii ki de. Yani kimse boş yorum yapmasın ya da boş mesaj atmasın. Adam Japones istiyor. Tamam var kardeşim diyorum, vereyim diyorum. Bütçen nedir diyorum. Hani 100 lira diyor. 100 liraya yerli kuş vermiyorlar arkadaşlar. Yerli kuşlarımız olmuş 120 lira, 130 liraya yerli kuş satıyorlar. Adam 100 liraya Japones istiyor yani. Tabii ki diyecek bir söz yok. Her şeyin bittiği andır. Evet, genel durumumuz bu şekilde. Yeni ürünlerimizi sizlere tanıttım, gösterdim.
Evet, bir videomuzun daha yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bir de şu açıdan göstermek istedim de o yüzden şu açıdan da görmek isteyeniniz olmuş üretimhanemizi. Şöyle. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları geçirme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.